Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Hoca. Video Reading Analiz serimizin ikincisine başlayacağız. Bu seride omicron virüsünün, koronavirüsünün yeni mutasyonu olan, çok gündemde olan omicronla ilgili bir analiz yapacağız arkadaşlar. Öncelikle öğrencimiz bizden kelime analizlerine, eş anlamlarına bakmamızı istedi. Parçanın içerisinde arkadaşlar belli başlı önemli kelimeleri aldım. Bunların eş anlamlarını önceden oluşturduğum zaman kaybetmeyelim diye önce onlara bir bakalım. Şimdi ilk kelimemiz variant. Variant dediğimiz kelimemiz arkadaşlar tür anlamına gelir. Variant diye telaffuz edebilirsiniz. Bunu variation olarak, isim olarak yine arkadaşlar tür, çeşit anlamında kullanabiliyoruz. Ve genel anlamda type ve kind kelimelerimizde yine tür, çeşit anlamında karşımıza çokça çıkan kelimelerdir. Yine aynı kökten arkadaşlar aslında bunun kökünü bir analiz edelim. Vary kökümüz var. Vary kökümüz. Direkt very diye okuyoruz. Yani çok anlamına gelen very'miz gibi okuyoruz. Vary kelimesi arkadaşlar normalde farklılık göstermek, farklı olmak gibi anlamlar verir bize. Buradan da arkadaşlar variant, tür, çeşit anlamına gelerek türetiyoruz. Farklı olmak dedik. Variety, diversity ya da variety diye düşündüğümüzde de yine çeşitlilik anlamını katabiliyoruz. Yine parçamız içerisinde arkadaşlar son zamanlarda çok duyduğumuz spread kelimemiz var. Yayılmak anlamında karşımıza çıkar. Eş anlam olarak disperse kelimesini verebiliyoruz. Direkt yayılmadır. Bir de scatter kelimesini yayılmak olarak düşünüyoruz ama scatter genellikle bir şeyin parçalanıp etrafa parçalarının yayılması olarak karşımıza çokça çıkar. Spread dediğimizde genellikle işte bir virüs mantığında arkadaşlar, bir hastalık mantığında yayılma olarak direkt düşünebiliyoruz. Hatta edat olarak da arkadaşlar spread to ya da spread into şeklinde düşünebiliyoruz arkadaşlar. Yani spread kelimesini to ya da into edatıyla yaygın olarak kullanabiliyoruz. Parçamızda detect kelimemiz var arkadaşlar. Detect tespit etmek anlamında. Notice normalde fark etmektir ama eş anlam olarak tespit etmek anlamında da kullanılabilir. Notice dediğimiz kelimemizi tekrar ediyorum. Normalde farkına varmak, fark etmek, realize gibi düşünüyoruz. Realize fark etmek, notice fark etmek ama aynı zamanda tespit etmek anlamı da mevcuttur. Diagnose dediğimizde zaten teşhis etmek anlamı vardır. Yani özellikle bir hastalığı teşhis etmek mantığında kullanırız. Yine aynı mantıkta arkadaşlar identify kelimesi de genellikle hastalık teşhisi yapmak, hastalığı teşhis etmek olarak kullanılabilmektedir sağlık konteksinde. Ama normalde biz identify kelimesini birini teşhis etmek, yani bir kişiyi saptamak, teşhis etmek olarak düşünüyoruz. Ama diagnose ve identify kelimelerini sağlık konteksinde arkadaşlar biz direkt tanı koymak anlamında, tespit etmek anlamında düşünebiliyoruz.
Şimdi okuma parçamızda arkadaşlar flag diye bir kelimemiz var. Flag kelimesi normalde bayrak anlamına gelir ama aynı zamanda flag kelimesi bir ulusun işareti olduğu için fiil olarak düşündüğümüzde işaretlemek anlamında, yani markla eş anlamlı olarak düşünebiliyoruz. Oldukça anlamına gelen bir sürü kelimemiz var aslında arkadaşlar. Yani bu listeyi bayağı bir uzatabiliriz ama en temelde çok karşımıza çıkanlar extremely kelimesi. Extreme normalde aşırıdır. Extremely dediğimizde aşırı derecede anlamını katarız ve direkt eş anlam olarak highly'yi verebiliriz. Yüksek derecede, aşırı derecede olarak düşünebiliriz. Ama bunları arkadaşlar bir sıfatın önünde gördüğümüzde biz genellikle oldukça anlamını kattığımızda bir şey kaybetmiyoruz. Sadece o sıfatı güçlendirmek için kullanıyoruz aslında. Ve bu durumda da oldukça yorumuna vardıktan sonra en çok quite, rather ve pretty kelimelerini çokça görürüz oldukça anlamında. Normalde pretty'nin tek başına hoş anlamı da vardır arkadaşlar. Mesela pretty woman, hoş kadın şeklinde düşünebilirsiniz. Ama pretty'yi bir sıfatın önünde gördüğümüzde oldukça anlamında düşünmemiz gerekir. Hatta şöyle küçük bir detay da var. Rather kelimesi genellikle arkadaşlar olumsuz şeylerin önünde. Extremely ve rather kelimeleri genellikle olumsuz sıfatların önünde kullanılır. Mesela rather dangerous gibi oldukça tehlikeli mantığında olumsuz kontekste kullanılması tercih edilir. Sonrasında evade kelimemiz var arkadaşlar. Evade direkt kaçınmak anlamına verir. Bir şeyden kaçınmak olarak düşünebiliriz. Avoid kelimesini eş anlam olarak verelim. Avoid, abstain ve refrain arkadaşlar. Bu dördü karşımıza çokça çıkarak bir şeyden kaçınmak anlamını karşılar. Dolayısıyla den kaçınmak dediğimiz için bunları edat olarak yaygın bir şekilde from'la kullanırız. Hatta avoid, abstain ve refrain arkadaşlar YDS'nin, YÖKDİL'in çok sevdiği kelimelerdendir diyebiliriz. Assess ve evaluate. Bunlar arkadaşlar değerlendirmek anlamında birlikte de çok kullanılır. Assess and evaluate, yani değerlendirmek olarak ikisi de aynı anlamı karşılar normalde ama bunları birlikte bir kalıp olarak da, yani assessment and evaluation olarak birlikte de çok görürüz. Yani ölçme ve değerlendirme şeklinde de assessment and evaluation olarak da çokça görürüz. Buna dikkat edelim. İkisi de değerlendirmek mantığında akademik yazılarda karşımıza çıkabilmektedir. Şimdi etkilemek anlamı arkadaşlar, affect kelimesi YDS'nin yine çok sevdiği kelimelerdendir. Etkilemek anlamında. Burada şu detaydan hemen tekrar bahsedelim. Önceki video analizlerinde de bahsettik ama affect dediğimiz fiil olarak kullanıldığında A harfiyle yazılır. İsim hali ise E harfiyle başlar. Yani affect dediğimizde etkilemek, effect dediğimizde etki, tesir olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Influence yine etkilemek ve etki anlamında isim ve fiil hali aynıdır arkadaşlar. Impact genellikle isim olarak etki, tesir anlamında karşımıza çıkar. Impact'in bir de çarpışma anlamı vardır.
Hatta bu kelimelerin arkadaşlar yaygın bir kullanım olarak of edatıyla bir şeyin bir şey üzerine etkisi derken of ve on edatlarıyla kullanılabilir. Eğer ki etkisi olan şeyden bahsediyorsak of'la bağlarız veya bir şeyin üzerine olan etkisinden bahsedeceksek on edatıyla kullanmamız gerekir. Affect ve effect olarak bilelim arkadaşlar. Odaklanmak dediğimizde focus on ve concentrate on ikisi birlikte yani çok yaygın olarak karşımıza çıkarlar. Bir şeye odaklanmak, bir şey üzerine odaklanmak derken focus on ve concentrate on diye bilmemizde fayda var. Muhtemelen arkadaşlar bir olasılık mantığında possibly, probably ve presumably çokça görürüz. Şimdi bu yapıların arkadaşlar aslında öneminden birisi de yakın anlam soruları, restatement, yakın anlam soruları ve paragraf sorularıdır. Niye ki? Şöyle bizim parçamızda geçen may, might, be likely to modallarına karşılık olarak arkadaşlar biz seçeneklerde possibly, probably'yi görebiliyoruz. Çünkü possibly, probably de bir olasılık anlamı kattığı için may'i, might'ı yani bir modal olan bir yakın anlam soru kökünde veya bir paragrafta geçen may, might, be likely to gibi modalları karşılayabilmektedir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Neden olmak, sebep olmak anlamında arkadaşlar lead to'yu çokça görürüz. Normalde lead tek başına kurşun anlamı var. Yani periyodik tablodaki kurşun anlamı var elementimiz. Ama onun haricinde lead'in liderlik etmek anlamı vardır. Lead işte bir orduya liderlik etmek, bir topluma liderlik etmek. Aynı zamanda arkadaşlar lead to dediğimizde bu bir şeye sebep olmak, neden olmak, yol açmak anlamlarını verir ve ÖSYM'nin çok sevdiği result in, bring about, give rise to ile direkt eş anlamlıdır arkadaşlar. Sebep olmak, yol açmak anlamında. Tabi kelime olarak arkadaşlar phrasal verb'lerdir. Yani lead to, result in, bring about, bring on, give rise to phrasal verb olarak karşımıza çokça çıkar. Phrasal verb sorularında bir de kelime olarak direkt cause yani sebep olmakla eşleşirler diyelim. Tespit etmek anlamında arkadaşlar determine kelimesini kullanabilmekteyiz. Aynı zamanda decide kelimesi de yani aslında karar vermek anlamına gelen decide kelimesini de determine karşılayabilmektedir. Yani determine dediğimizde arkadaşlar tespit etmek ve karar vermek gibi bir anlamın ikisini de karşılayabilmekteyiz. Ve bu durumda determine, decide ve ascertain'e da eş anlam olarak karar vermek, tespit etmek anlamlarında kullanabilmekteyiz arkadaşlar. Sonrasında geldik oluşturmak. Parçamızda arkadaşlar pose diye bir kelimemiz var ve pose kelimesi oluşturmak anlamında genellikle olumsuz bir kontekste işte pose a threat, bir tehdit oluşturmak mantığında karşımıza çokça çıkmaktadır.
Constitute kelimesi de yine oluşturmak anlamı vardır. Ama şuna dikkat edelim. Constitution dediğimizde bu anayasa anlamına gelir. Yani bunun isim hali, constitute kelimesinin isim hali arkadaşlar anayasa anlamında da kullanılabilmektedir. Yine oluşturmak mantığında arkadaşlar form, oluşmak, oluşturmak mantığında kullanabilmekteyiz. Şimdi bir tehdit oluşturmak mantığını düşündüğümüz zaman aslında pose kelimesini sebep olmak başlığı adı altında da toparlayabiliyoruz, düşünebiliyoruz. Yani pose dediğimiz, oluşturmak dediğimizde sebep olmak, neden olmak anlamlarına da oldukça yakındır. O yüzden cause'u da burada hemen küçücük altına not olarak ilave edelim. Şu anda, şimdi anlamına gelen yapılarımıza. Bunlar arkadaşlar hepsi aslında birer zamansal ifadedir. Tense sorularında çok işimize yararlar. Şu anda, şimdi anlamına gelen buradaki yapılarımız arkadaşlar present continuous tense'de am is are verb ing çekimiyle kullanılması tercih edilir. Am is are verb ing ekleyelim hemen şuraya. Bu yapılarımızda arkadaşlar currently, presently, at present yapıları sürekli karşımıza çıkarlar. Currently, presently, at present'ı çokça görürüz ve genellikle günlük hayatta kullandığımız at the moment, now ve right now'ı da akademik yazılarda yine görebilmekteyiz. Eğer ki for the time being diye bir yapıyla karşılaşırsak bu arkadaşlar bize geçici süreyle yapılan bir eylem verir aslında. Hani bu aralar gibi mantığında. Dolayısıyla arkadaşlar aslında buraya nowadays, these days'i de ekleyebiliriz. Nowadays ve these days'i de buraya alalım. Bugünlerde, bu aralar mantığını düşünmemiz gerekiyor. Ve eğer ki giderek artan, giderek azalan bir giderek büyüme, küçülmeden bahsediyorsak more and more, giderek daha çok, giderek daha fazla, less and less, giderek daha az, step by step, adım adım, day by day, günden güne, gradually, kademe kademe, aşama aşama anlamlarında yine present continuous'ta am is are verb ing çekimiyle arkadaşlar çokça karşımıza çıkarlar. Şimdi burada tamam mıyız? Var mı sormak istediğin bir kelime ya da detaylandırmamı istediğin bir kelime? Covid-19'un yeni bir türü, Covid-19 virüsünün yeni bir türü başlıyor. Neye başlıyormuş? Yayılmaya başlıyor. Tüm dünyada, tüm dünyaya yayılmaya başlıyor diye ifade edelim. Dünya Sağlık Örgütü WHO, World Health Organization, Dünya Sağlık Örgütü adlandırdı. Mutasyonu omicron olarak adlandırdı. Bir Yunan alfabesinden bir harfle adlandırdı diye ifade edebiliriz. Name after arkadaşlar dikkat etmemiz gerekebilir. Name after adlandırmak olarak veya genellikle pasif olarak adını almak, adlandırılmak olarak düşünebiliyoruz. Aslında şöyle bir olaydır bu. İşte burada buraya baktığımızda omicron olarak adlandırdı diyoruz. Ama bunu pasif mantıkta kullandığımızda mesela he was named after His granddad, işte adını büyük babasından aldı şeklinde was named after diye düşünebiliriz arkadaşlar. 9 Kasım'da Botswana'da raporlandı, bildirildi diye ifade edelim. 2 hafta sonra tespit edildi. Güney Afrika'da tespit edildi ve işaretlendi. Endişe uyandıran bir virüs olarak işaretlendi. Concern kelimesi arkadaşlar direkt endişe anlamını katar. Yani concern'ün ilgilenmek anlamı da vardır, endişelenmek anlamı vardır. Virus of concern dediğimizde bu direkt artık bir endişe uyandıran virüs olarak yorumlayabiliriz. Soon after this, bundan hemen sonra vakalar raporlandı. Hong Kong'da, İsrail'de, Madagaskar'da ve Belçika'da raporlar verildi. Yani vakalar duyuruldu, vakalar bildirildi diye ifade edebiliriz. Epidemiologlar uyardılar ki bu yeni tür olabilir. Ne olabilir? Aşırı derecede bulaşıcı olabilir. Yani oldukça bulaşıcı olabileceği konusunda, bu yeni türün oldukça bulaşıcı olabileceği konusunda epidemiologlar uyarıda bulundu diyebiliriz. Şuradaki strain kelimesi arkadaşlar, normalde strain'in bir sürü anlamı var. Yani strain'in gerilme, gergi gibi bir sürü anlamı var. Kol anlamı var. Ama strain kelimesi a new strain olarak düşündüğümüzde, a strain of a virus dediğimizde bir virüsün türü olarak ifade ederiz. Yani strain kelimesini de arkadaşlar tür anlamında kullanabilmekteyiz. Hatta genellikle bir hayvan türünden falan bahsederken, yeni bir türden bahsederken breed kelimesini de kullanabiliyoruz. Normalde breed kelimesi yavrulamak, doğurmak gibi anlamlar verir. Ama isim halinde arkadaşlar strain ve breed kelimeleri tür anlamında kullanılabilir. They also, onlar ayrıca dediler ki it may be able to evade, kaçınabileceğini söylediler. Protections, korumalardan kaçınabileceğini söylediler. Afforded us, bize sağlanan korumalardan kaçınabileceğini söylediler. By current vaccines, yani şu andaki aşılar tarafından bize sağlanan korumalardan kaçınabileceğini, kaçabileceğini söylediler. Şuradaki afford kelimesine bir değinelim. Afford kelimesi arkadaşlar normalde maddi olarak bir şeyi karşılayabilmektir. Ama afford kelimesinin arkadaşlar aynı zamanda provide anlamı da vardır. Yani sağlamak, temin etmek anlamları da vardır. Bu durumda arkadaşlar şurada dememiz gereken şey bize sağlanan korumalardan, korumadan kaçınabileceğini söylediler diye ifade etmemiz gerekir. Hatta şöyle şunu da açın, detaylandıralım. Burada arkadaşlar protection bir isim ve arkasından direkt bir fiilin üçüncü halini görüyoruz. Ve bu durumda şunu söylüyoruz. Aslında burada pasif bir kısaltma vardır. Normalde bu cümlemiz protections which are afforded us.
demesi gerekir. Afforded us, oops, afforded us. Yani normalde kısaltma mantığında ne yapıyorduk? Bir ilgi zamiri olan işte who'dur, which'tir, that'tir cümleden atıyorduk ve elimizde kalan yapı bize pasif bir kısaltma verebiliyordu. Yani bu aktif kısaltma ya da pasif kısaltma olarak kullanabiliyorduk. Bir ilgi zamirinden sonra gelen yardımcı fiilimizi attığımızda bununla ilgili detayları arkadaşlar önceki videolarda da bahsettim. Ama kısaca şöyle bir hatırlayalım. Which gibi, who gibi, that gibi ilgi zamirlerinden sonra gelen yardımcı fiilimizi cümleden attığımızda bu direkt bize bir kısaltma verebiliyordu. Eğer ki aktif bir kısaltma yapmak istersek bir isimden sonra arkadaşlar verb ing kullanımı bize direkt aktif kısaltmayı veriyordu. Eğer ki isimden sonra direkt bir verb 3 kullanımı varsa bu da bize pasif kısaltmayı veriyordu. Diyelim, devam edelim. This has led to, bu sebep oldu. Ülkelerin yeniden uygulamasına sebep oldu. Seyahat yasaklarının yeniden uygulamasına sebep oldu. Reinstate kelimesi normalde arkadaşlar birini görevine yeniden atamak, birini görevine yeniden getirmek olarak düşünürüz. Burada arkadaşlar re-implement olarak, yani re-implementation olarak düşündüğümüzde yeniden uygulamaya başladılar. Yeniden uygulamalarına sebep oldu diye ifade edebiliriz. Şimdi despite these demiş. Buradaki these ifadesi arkadaşlar bir referansımız. Dolayısıyla bunun öncelikle bir neye referans olduğunu bulalım. Hemen önceki cümlemizde bans, yasaklar. O zaman diyelim ki yasaklara rağmen yeni vakalar çoktan rapor edildi. Birleşmiş Krallık'ta, Almanya'da ve Çek Cumhuriyeti'nde yeni vakalar duyuruldu, rapor edildi diyebiliriz. Bilim adamları şu anda analiz ediyorlar. Are analyzing, analiz ediyorlar. Omicron'u analiz ediyorlar. Değerlendirmek için, the dangers, tehlikeleri değerlendirmek, ölçmek için analiz ediyorlar. It might pose, yani oluşturabileceği tehlikeleri analiz ediyorlar diye ifade edebiliriz. Aslında şurada neyimiz var? Gizli bir that'imiz var arkadaşlar. Yani kısaca şöyle diyelim. Assess the dangers that it might pose. Oluşturabileceği tehlikeleri analiz ediyorlar, değerlendiriyorlar diyebiliriz. They have detected. Onlar tespit ettiler. 50 genetik değişiklik tespit ettiler DNA'da ki bu değişiklikler etkiliyor. İşte spike'ları, çevreleyen spike'ları, çıkıntıları, dikenleri etkiliyor. The crown of the virus, virüsün merkezini çevreleyen, virüsün kendisini çevreleyen spike'ları etkileyen DNA'da 50 farklı değişim tespit ettiler diyebiliriz. Spike dediğimiz bir virüsün arkadaşlar bu uç, bir virüsün etrafındaki dikenimsi olan şeylere spike diyorlar. Normalde spike diken demek. Bu virüsün etrafındaki olan çıkıntıları da aslında spike olarak ifade ediyorlar. O yüzden spike deyip devam edeceğiz.
Şu anki aşılar, yani şu anki aşılar, var olan aşılar odaklanıyor. Bu spike'lara odaklanıyor. Any changes, herhangi bir değişiklik DNA'daki bu spike'ların DNA'sındaki herhangi bir değişiklik yapabilir. Virüsün daha tehlikeli, daha bulaşıcı ve muhtemelen daha dirençli yapabilir. Aşılara karşı daha dirençli yapabilir şeklinde toparlayabiliriz. Bilim adamları diyor ki sürebilir, birkaç hafta sürebileceğini söylüyorlar. Tespit etmek, karar vermek. Neyi tespit etmek ya da karar vermek? How effective are vaccines? Aşılarımızın ne kadar etkili olduğunu karar vermek, tespit etmek. Omikron'a karşı aşılarımızın ne kadar etkili olduğuna karar vermek birkaç hafta sürebileceğini söylüyorlar diyebiliriz. Beyaz Saray'dan medikal danışman uyarıda bulundu. When you have a virus, bir virüs olduğunda gösteren bir virüs, ne gösteren? Bu derecede bulaşıcılık gösteren bir virüsünüz olduğunda ve siz çoktan seyahatle ilgili vakalara sahip olduğunuzda it almost, neredeyse daima, her zaman ya da kaçınılmaz bir şekilde nihayetinde yayılacaktır, gidecektir, tüm dünyaya yayılacaktır diye toparlayabiliriz arkadaşlar. Yani aslında şuradaki go yerine direkt spread kelimesini kullanmamız daha sağlıklı olabilirdi. Ama baktığımızda arkadaşlar bu bir diyalogdan, yani bir sözden alındığı için arkadaşlar çok da takılmamıza gerek yok. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedelim. Invariably gördük arkadaşlar. Invariably, yani aslında vary kökümüz vardı ya, bu oradan geliyor. Şöyle bir şeyden bahsedelim. Variable dediğimizde arkadaşlar normalde bu değişkenliktir. Yani bir değişken olduğunu veriyor. Yani unstable ile eşleşiyor bu. Yani istikrarlı olmayan, istikrarsız anlamında, değişken anlamında düşünebiliyoruz. Bunu invariably yaptığımızda bu arkadaşlar bize aslında neyi veriyor biliyor musunuz? Daima diyor, her zaman diyor. Yani kaçınılmaz bir şekilde gibi bir anlam karşılıyor. Bu durumda da always ile eşleşebilir diyebiliriz arkadaşlar. Yani daima anlamını, her zaman anlamını karşılıyor diye düşünebiliriz. Ama burada yorumlamak gerekirse hani kaçınılmaz bir şekilde ama neredeyse kaçınılmaz bir şekilde nihayetinde tüm dünyaya gidecektir, yayılacaktır diye ifade edebiliriz arkadaşlar.
Var mı sormak istediğim bir şey?
Hocam bu paragrafta afford kelimesi vardı.
Evet.
Biraz üstte.
Şurada.
Ha, onu, ha, evet. Gücü yetmek anlamında mı kullanmıştık onu?
Burada sağlamak dedik. Yani normalde afford maddi olarak karşılayabilmektir. Hatta bir yetenek fiilidir. Dolayısıyla can ve could modallarıyla çok görürüz bunu. I can afford, we could afford şeklinde çok görürüz. Yetenek fiilidir. Ama buradaki mantığında bize sağlanan koruma olarak yorumlamamız daha güzel olur. O yüzden afford'un aslında bir anlamı da provide'dır, sağlamaktır. Şimdi demiş ki bize <clears throat> yeni omicron türü adlandırıldı. Güney Afrika yönetimi tarafından adlandırıldı gibi bir ifademiz var. Ama Güney Afrika mı adlandırıyordu bunu yoksa Dünya Sağlık Örgütü mü? Yani Dünya Sağlık Örgütü adlandırdı dediğimiz için buna ne dememiz lazım? Direkt yanlış diyebiliyoruz. Şimdi omicron türü ilk olarak raporlandı, ilk olarak bildirildi, Boston'da da bildirildi 19 Kasım'da demiş ama bizim tarihimiz neydi? Evet, ilk olarak Boston'da da bildiriliyor ama 9 Kasım demiştik. Dolayısıyla buna da yanlış diyoruz. İsrail, Madagaskar, Belçika raporladı. Omicron vakalarını duyurdu, raporladı diyebiliriz, bildirdi diyebiliriz. Doğru, burada aynısına bahsetmiştik arkadaşlar. Dolayısıyla buna true diyebiliriz. Doğrudur. Epidemiologlar diyor ki şu anki aşılar bizi koruyacak demiş. Omikron'a karşı bizi koruyacağını söylüyorlar. Ama burada bir uyarıda bulunuyorlardı. Bu uyarımız da arkadaşlar aşırı bulaşıcı olduğundan bahsetmişti ve onlar diyerek yine epidemiologlara gönderme yapmıştı. Ne demişti? Şu anki aşılardan, bize sağlanan aşılardan kaçınabileceğini söylediği için bizi koruyamayacaklar. Yani buradaki bilgiye yanlış diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza yanlış dedik. Bilim adamları buldular. Ne buldular? 50 farklı genetik değişiklik buldular Omikron'da. Evet, bunu net bir şekilde bahsetmiştik. Yani DNA'sında 50 farklı değişiklik bulduğundan bahsetmiştik. Hatta şurada of the virus diyerek arkadaşlar direkt Omikron'a gönderme yapıyor. Yani olayımız hep Omikron Omikron olarak gittiği için the virus dediği artık orada korona değil, Omikron yeni türden bahsediyor. Yani yeni bir virüs olarak ele alıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar doğru diyebiliriz. Aşılar demiş, şu anda kullanımda olan in use, vaccines currently in use, şu anda kullanımda olan aşılar odaklanıyor. Merkezine odaklanıyor. Koronavirüsünün merkezine odaklanıyor. Bir bakalım.
Şu anki aşılar odaklanıyor. Bu spike'lara odaklanıyor demiş arkadaşlar. Merkeze değil, spike'lara, yani etrafını saran, etrafındaki çıkıntılara odaklanıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar yanlış diyoruz. Scientists need over the months to know blah blah. Şimdi bilim adamlarının ihtiyacı var. 2 aya ihtiyacı var. Öğrenmek, bilmek, anlamak için diyelim. If vaccines can fight Omicron. Omicron'la karşı savaşıp savaşamayacağını anlamak için 2 aya ihtiyaçları var diye bir ifade kullanmış. Ama 2 ay mıydı süremiz? Şurada arkadaşlar birkaç haftaya, yani tespit etmek için, aşılarımızın ne kadar etkili olduğunu tespit etmek için birkaç haftaya ihtiyacımız var demişti. Dolayısıyla 2 ay demeyiz arkadaşlar. Buna yanlış diyelim. Beyaz Saray Omicron'un would spread, yayılabileceğini söyledi. Tüm dünyaya yayılabileceğini söyledi. Aynen şuradan Beyaz Saray'dan bir medikal danışmanımız bize arkadaşlar yayılabileceğini söylemişti. Dolayısıyla buna da true diyoruz. Şimdi burada şuna bir bakalım mı? Şuradaki if'in kullanımı ne biliyor musun? Hatırlıyor musun? Bir fiilden sonra if gördüğümüz zaman aslında bu bize neyi veriyordu?
Evet.
Whether'ı veriyordu. Ve bu durumda da biz whether'ın anlamına ne diyorduk?
Evet.
Ip, madığı anlamını katıyorduk.
Evet.
Yani o zaman şöyle bir mantıkla gideceğiz. Normalde if eğer anlamına gelen bir koşul yapısıdır. Ama olur da if yapısını bir fiilden sonra görürsek artık burada bir noun clause oluşturur. Yani bir isim cümleci oluşturur ve whether'ın yerini karşılar ve ıp madığı anlamını katmamız gerekir. Yani aşıların omikrona karşı savaşıp savaşamayacağını anlamak, öğrenmek için diye toparlayabiliriz. Bir de şuradaki would kullanımına bir bakalım. Şimdi would'un arkadaşlar çeşitli kullanımlarından birisi de aktarma cümlesidir. Şimdi Beyaz Saray'dan birisi bize bunu present tense'de işte yayılacak, bütün dünya yayılacak, şöyledir, böyledir diye anlattı. Yani o anda anlattı ve yayılacağını söyledi işte. Is going to go, yani it will go. Yine future tense'e götürdü bizi. Biz bunu aktarma cümlesine aktardığımız zaman, yani başka birisine söylerken bir kalıp olarak, hatta şuradan kopyalayalım bunu komple. Şimdi normalde arkadaşlar buradaki will'imiz would'un past olarak geçiyor. Bunun sebebi bu cümlenin bir aktarma cümlesi olması. Yani Beyaz Saray'dan birisi bir şey söylüyor. Biz bunu başka birine aktarırken bu ikinci tarafta arkadaşlar will'in bir derece pastını alıp would olarak kullanıyoruz. Mesela şöyle diyelim, Ali de olsun. Ali'miz bize desin ki I will I will help you tomorrow. Şimdi sana yarın yardım edeceğim diye bir şey söylüyor. Ben de gidiyorum, diyorum ki bunu başka birisine. Ali said that, Ali dedi ki he would help me the day after diye ifade ederim. Yani bir gün sonra bana yardım edeceğini söyledi diye başka birine aktarırken arkadaşlar bu şekilde would kullanımı aslında will'in bir derece past halidir ki aktarma cümlelerinde her zaman için söylenen orijinal cümlenin bir derece pastını alarak aktarmamız gerekir. Ve aktarma cümlelerinde en yaygın olarak da said ve told'u bilmemizde fayda var. Said, told, explained, announced diye gider ama en temelde said ve told ifadeleriyle birlikte aktarma cümlelerini yaygın olarak yapabilmekteyiz arkadaşlar. Benden bu kadar. Var mı sormak istediğin bir şey?
Hocam, rather kelimesi vardı ya, oldukça anlamında. Evet.
Rather bunun yerine anlamı da var. Bak şimdi şöyle bir şey var. Rather kelimesinin kullanımlarına baktığımızda mesela rather diyorum, arkasından bir sıfat geldiğinde bu bize oldukça anlamını veriyor. Bunun haricinde rather than olarak gördüğümüzde bunu rather than dediğimizde bu bize den ziyade anlamını veriyor.
Hı hı.
Den ziyade diyoruz bu durumda. Bir de rather'ın nokta ve virgül arasındaki kullanımı var. Rather olarak yazalım tek başına. Rather'ı nokta ve virgül arasında gördüğümüzde, yani bir bağlaç olarak gördüğümüzde, noktalama işaretlerini boş ver, bir bağlaç olarak iki cümleyi bağladığını gördüğümüzde bu durumda da bunun yerine anlamını katıyoruz. Ve bu durumda da neyi karşılıyor? Instead'i karşılıyor. Rather ve instead bunun yerine anlamına gelerek bir bağlaç olarak da kullanılabiliyor. Anlaştık? Rather than de zaten bir edat bağlaç olarak genellikle artı eksi, bak genellikle diyorum, her zaman değil, genellikle artı eksi durumlarda düşünebiliyoruz. Mesela diyelim ki bir şey increasing arttırıyor, arttırsın. Increasing rather than decreasing. Yani bir durum azaltmaktan ziyade arttırıyor şeklinde genellikle artı eksi, yani birbirine zıt ifadelerin arasında çokça görüyoruz. Genellikle. Tamam.